Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra Büyük Sanayi'ndeyiz. Yanımızda ise ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Tuslak var. Evet, Hasan Tuslak dedik. Hasan Tuslak kimdir?
Hasan Tuslak 1987 Vezirköprü doğumlu. Orta ilköğretimi Vezirköprü'de okuduktan sonra Bafra'ya taşınma olayı oldu. Bafra'da Bafra Lisesi'nde tamamladıktan sonra ticarete atılmak için, yaptığımız sektörü öğrenmek için, kavralamak için önce çekirdeğinden yetişmek gerekiyor bu işleri yapabilmek için. Biz de bu olanakla Bursa'ya bu işi öğrenmeye gittik, yaptığımız işi. Orada bu işin çekirdeğini, işleyişini, ana kaynağını öğrendik çok şükür. Sonra tekrar Bafra'ya taşındık. Bafra'ya geldik. Burada 2012'de kendi işletmemizi çok şükür kurduk. ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak 2012'de kuruldu. Kurulumunun bizatihi sahibi benim. Ömürsan babadan oğula geçen bir isim hakkıyla gidiyor.
Açıklar mısınız?
Açıklaması, rahmetli babamızın adı Ömür ve torunun adı da Ömür. Ömür ismi buradan geliyor. Ömür aynı zamanda yaptığımız iş ömürü billah gidiyor. Yani deniz suyunda 200 sene gidiyor dediğimiz tabir buradan geliyor. Yani Bu garantiyi veriyoruz.
bu garantiyi veriyorsunuz.
Deniz suyunda 200 sene garantisi var. Aynı zamanda krom paslanmaz. Yani eskitme eskitemezsin, çürütme çürütemezsin hiçbir şekilde. Krom.
Evet, bu zamana kadar yaptığınız sektörde sayın izleyenlerimiz, bizler de yakın belli zamanlarda geliyoruz, röportajlarımızı yapıyoruz. ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak Sanayi sadece Bafra ve bölgemizde değil, Türkiye'nin her yerinden takip ediliyor, satılıyor ama açıklayacak önümüzdeki ürünler var, diğer ürünler var. Kazakistan'a ve diğer ülkelere de Özbekistan'a, Evet, açıklıyor kendisi.
Özbekistan'a, Asya bölgelerine komple.
Evet, siz de
Şu an ticaretini yaptığımız Asya bölgeleri, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan bu bölgelere sürekli yoğun bir şekilde satışımız var. Şükürler olsun. Ve daha da bununla da yetinmiyoruz. Diğer Afrika ülkelerine de ticaretimizi sağlayacağız yakın zamanda. Ve Avrupa olan ülkelere de yine ticaretimiz oluyor, oldu, oluyor. Daha da artıracağız.
Evet, Türkiye'de hangi bölgeler?
Türkiye'de hangi bölgeler? İstanbul'dan Kars'a kadar, Edirne'den Hakkari'ye kadar bütün Türkiye'mizin adım atılmadık, şehir bırakmadık çok şükür. Her bölgesine hitabımız var.
Evet, sayın izleyenlerimiz, ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak Sanayi yapmış olduğu çalışma projelerle sektöründe iddialı ve yapmış olduğu üründe de 2 asırlık, 200 senelik garanti veren bir firma. Ve önümüzde görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşımız gösteriyor. Bununla ilgili de açıklama yapacaklar. Belki bu Türkiye'de bir ilk.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Bu bölgede şu anda Karadeniz bölgesinde şu bir ilk, yani şu anda icat ettiğimiz bu ürün lav taşlı, yani kömürü hayatımızdan kaldırabilecek ve kömür tadını verebilecek bir üründen bahsediyoruz. Doğal gazlı ekonomik bir üründür. Aynı zamanda kendiliğinden elemanı azaltabilecek, yani bir eleman dışarıda, personel dışarıda çalışırken bu otomatik kendi sisteminde rayları çevirerekten pişirme işlemini yapabiliyor. Adana şiş, ciğer şiş, kuzu, pirzola, bütün et ürünlerini çok rahat bir şekilde el değmeden kendiliğinden pişirebiliyor.
Hasan Bey, şunu merak ettim. Biz de izliyoruz. Yaklaşık bir saatten beri ürüne bakıyoruz.
Evet.
Ben bunu merak ettim. Geniş bir aileyim de evimde veya yazdığımda doğalgaz yok. Ben bununla misafirlerime ikram yapmak, et pişirmek istiyorum.
Evet.
Bunun için normal ibre gazla oluyor mu?
Tabii tabii, kesinlikle. İbre gaz ve kömürle de aynı zamanda olabilir. İbre gazla da olabilir. Piknik alanlarında da olabilir. Arabanıza atıp portatiftir. Ayakları sökülebilir. Çok rahat bir şekilde ayakları vidalardan gevşeterekten, sökülerekten arabanıza da koyabilirsiniz. Gittiğiniz alanlara da her türlü her yere koyabilirsiniz. Yazlıklara, her alanda kullanılabiliyor yani.
Evet, ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak dedik ve endüstriyel mutfakta sanayinde neler var, neler üretiyorsunuz?
ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak'ta bütün lokanta ve restoran, otel, hastanelere hitabımız, yani kromla alakalı bütün işletmelere bizim hitabımız var. Öncelikle ana kalemimiz lokanta ve restoranlardan başlıyor. Lokanta ve restoranlarda bütün ocağından buzdolabına varana kadar kromla alakalı tezgah, her türlü işlevimiz var.
Evet, <clears throat> ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak Sanayi'nin asıl ana tutulmasının, müşteriler tarafından tutulmasının ana sebeplerinden birisi sattığınız malın arkasında kalmanız ve servisinizle ilgilenmeniz. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Biz kesinlikle sattığımız ürünün arkasındayız. Her zaman, her daim ürünü satana kadar değil, sattıktan sonra da sürekli müşterilerimizi arayaraktan sıkıntınız var mı, giderilebilecek bir husus var mı diye sürekli arayarak müşterilerimizi kontrol altına alabiliyoruz.
Evet Hasan Bey, biz Bafra 55 Net olarak bu özel röportajı yayınlayacağız. Yayınlayacağız ama vatandaş bunu seyrederken ben de bu tür son teknolojiden yararlanmak istiyorum, diğer ürünlerden yararlanmak istiyorum derse vatandaş veya kurumlar, kurumsal kurumlar yararlanmak isterse size nasıl müracaat edecekler?
Bizim internet sayfalarımız, telefonlarımız her alanda var, aktif.
Onlardan bahseder misiniz?
Bizim Twitter, Instagram, Facebook, Google, YouTube kanallarımızdan, buralardan sadece ÖMÜRSAN yazmaları yeterlidir. Bizim bir husus daha var. Bizi müşterilerimizin bilhassa tercih etmelerindeki sebep müşterimizin isteğine göre Ölçülendirip plan proje halinde imalat yapabilmemiz lazım. Yeter ki müşterimiz ben şöyle bir düşüncem var desin, biz ona göre müşterimizin düşüncelerine göre imalat yapabiliyoruz. Bu noktada bizi de vazgeçilmez kılıyor.
Ben devam ediyorum. ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak Ürünleri Sanayi belirli zamanlarda biz de fuarları dolaşıyoruz ve Türkiye'nin çeşitli yerinde yapılan fuarlarda katılıyorsunuz. Müşteri portföyünü de burada oluşturabiliyor musunuz?
Tabii kesinlikle bize hem artı katıyor hem de bizi gelişmemizde fayda sağlıyor. Fuarlara katılmamızın ve bütün meslektaşlarıma da tavsiye ediyorum kesinlikle katılsınlar fuarlara. Bu sadece fuara katılmak, orada kendimizi göstermek anlamında değil. Bizim kendimizin insan gelişmekle durmaz. Yani her zaman gelişime açız. Ne kadar kendimizi geliştirirsek ülke ekonomisine katkılarda çalıştırdığımız, istihdamı sağladığımız elemanlarımıza, personellerimize, Bafra'ya, özellikle Bafra'ya istihdam sağlıyoruz. Bu noktada kesinlikle herkesin fuarlara katılmasını tavsiye ediyoruz. Biz katılıyoruz. Bundan sonra da katılmaya, fuarlara devam edeceğiz ve kendimizi her alanda geliştireceğiz. Biz şu ana kadar yapıyoruz, biz bunu yaptık, geliştirdik diye bir kavram yok. Her zaman gelişime açız, geliştireceğiz. Bunu yaşımız genç, hırslıyız, azimliyiz ve bu istikrarda devam edeceğiz inşallah.
Sayın izleyenlerimiz, bizler Bafra 55 Net olarak Bafra'mızda ve bölgemizde yapılan bu müteşebbislerin her zaman yanındayız. Onları geliyoruz, haberlerimizle destekliyoruz. Ben buradan şunu istiyorum. Bafra'mızı yönetenler, yöneticiler, diğer vatandaşlarımız, kurumlar, ister ürün alın, ister almayın. Ama Bafra'mızın ve bölgemizin bu sektörde gururu olan ÖMÜRSAN Endüstriyel Mutfak Sanayi'ni gelip gezmelerini ben sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten demin Karadeniz dediniz ama belki Türkiye genelinde böyle bir proje belki de var ya da yok ama bilmiyorum. Gerçekten bizler için bir gurur diyorum ÖMÜRSAN için. ÖMÜRSAN ömürlerimize ömür katıyor, Bafra'mıza ömür katıyor diyorum. Son olarak sizler neler söylemek istersiniz?
Son olarak müşterilerimiz bizi tercihlerinden dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. ÖMÜRSAN dediğiniz gibi ömrünüze ömür katar ve herkese çok teşekkür ediyorum. Ömürsan'la kalın, Ömürsan'la yaşayın. Teşekkürler.